Selam, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Bu dövmelerimden artık hoşlanmıyorum.
Sorun yok, hallederiz.
Gerçekten mi?
Elini uzat. İşte böyle, hemen çıkıyorlar.
Vay canına, hepsi yok oldu. Çok teşekkür ederim.
Hey, hani bahşiş nerede? Baloncuklar çok eğlenceli. Uuu, bu sefer bir sürü çıktı.
Hey, sanırım dahice bir fikrim var. Bir sürü şekerlemeye ve sıcak havaya ihtiyacım olacak. İşte böyle. Şimdi şekerlemeleri eritmenin zamanı. Oh, bak, küçük su birikintilerine dönüşüyorlar. İşte rengarenk tek bir şekerlemeye dönüştü. Oldu. Şimdi bir sonraki aşama. Pipetin diğer ucunu erimiş şekerlemenin içine batıracağım. Aynen böyle. Baloncuk zamanı.
Aman tanrım.
Vay canına. Biraz daha yapacağım. Küçük şeker boncukları. Hey, ben de deneyebilir miyim? Teşekkürler. Bütün günü böyle patlatarak geçirebilirim.
Selam, ne haber? Oo, sende çikolata varmış. Değiş tokuş edelim mi? Olamaz, bütün şekerlemeler döküldü.
Tüh, her yere dağıldılar.
Ha, birkaçı benim patlat oyuncağımın içine girmiş.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Hadi her noktaya bir şekerleme.
Ve üstüne erimiş çikolata dökelim. Bütün sıraları güzelce dolduralım. Baştan aşağı, bir uçtan diğerine. Ve bunu bir süre buzdolabına koyuyoruz. Şimdi her biri yerinden çıkmaya hazır.
Bak, şekerlemeyle çikolatayı birbirine kattık. Al bakalım, bu senin olsun.
Teşekkürler. Hmm, <laughs> çok güzel olmuş. Çok akıllıyız. Pekala, atıştırma zamanı. Hey, kola ister misin? Ah, vay canına, teşekkürler. Bu harika olacak. Bunları getirmen çok akıllıca. Ah, olamaz. Şaka mı bu? Harika. Şimdi bunu nasıl açacağım?
Sanırım tek yapabileceğim kutuya gözümü dikip bakmak.
Bir dakika. Sanırım bu işe yarayabilir. Hadi bakalım makas. Tüh, işe yaramadı. Tekrar bakmaya devam. Tamam, yeni bir fikir daha aklıma geldi. Çit budayıcı.
Ee! Aa, olmazsa bunu denemesem daha iyi olur. Belki de bunu içmeyi hiç beceremeyeceğim.
Hey, sorun ne? Ah, anladım. Ver şunu bana, ben hallederim. Tek ihtiyacın olan şey bir metal pipet. Sadece pipeti buraya sürtüyoruz.
Gerçekten mi? Bu nasıl işe yarayacak ki?
İşte oldu, gördün mü? Hemen açıldı.
Ha, müthiş. Çok teşekkür ederim. Sağlığına.
Bu program çok harika. Acayip eğlenceli. Of, olamaz. Sanırım cips bitti. Hiçbir şey kalmamış. Kırıntı bile. Vay canına, ortalığı fena dağıtmışım. Bu kırıntıları tişörtümden silkeleyeyim. Vay canına, çokmuşlar. Eh, tamam, işte oldu. Üstüm başım tertemiz. Ah, bu sefer yeri mahvettim. Bir türlü işin içinden çıkamıyorum.
Bir dakika, bu yerdekiler de nedir? Ortalığı nasıl dağıttığına bir bak. Hemen burayı temizliyorsun. Bu arada benimkileri de temizliyorsun.
Nasıl? Bu adil mi şimdi? Uf, kocaman yığın olmuş. Ah, bir saniye. Aklıma harika bir fikir geldi. Elimde bir faraş, süpürge ve köpük bant var. İki parçayı kollara yapıştıracağım. Tamam, bir sonraki aşamaya hazırlar. Şimdi sıra terliklerde. Faraşı bu terliğe yapıştıracağım. Süpürgeyi de diğer terliğe. Harika, aynen böyle. Artık temizlemeye hazırım. Pekala terlikler, bunu yapmaya hazır mısınız? İşte başlıyoruz. Evet, işe yarıyor. Eğilip kalkmama gerek kalmadı artık. Amanın, yalnız dengemi sağlamam lazım. Ama kırıntıların hepsini halledebiliyorum. Böyle acele etmeden işte son kısmı da hallettim. Ve bitti. Yer tertemiz oldu. Ah, bu sanırım yaptığım en zekice şeydi. Süpürge terlikler. Ha, bu ilginç işte.
Vay canına, bu bayağı ilginçmiş. Hey, şu cipsi bana da uzatır mısın?
Peki, al bakalım. Hmm, çok iyi geldi. Bu deneyi nasıl yaptıklarını merak ettim. Hey, cipsi geri uzatır mısın? Ortaya bırakıyorum, böylece ikimiz de cipslere ulaşabiliriz.
Uf, çok altta kalmaya başladılar. Ha? Hey, cipsler nereye gitti? Pardon, biraz almam lazım. Of, oh, ulaşamıyorum. Ah, şimdi ne yapacağım? Bir dakika, bunu kolayca halledebilirim. Tabanından böyle kesmeye başlayacağım. Şimdi enine kesiyoruz. İşte oldu. Şimdi bu parçayı yerinden kaldırıyoruz. Artık alttaki cipslere ulaşmak çok kolay. Harika oldu. Şimdi derse dönebilirim. Hmm, görünüşe bakılırsa geliştirilmiş tasarımın henüz farkında değil. Ona biraz yardım edeyim o zaman. Ah, çok daha iyi oldu bu. Bana sorarsanız bu çok daha ileri bir tasarım oldu. Ah. Sen de hayatında buna benzer tüyolar geliştirdin mi? <laughs> Bize yorumlarda bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.